Merhabalar, yayına başladık. Herkese kıymetli vakitler olsun. Dedim ve kaç kişi izliyormuş baktım, bir kişi izliyormuş. Ha, sıfıra düştü şimdi. Bugünkü seçtiğim deyiş Virani Baba'dan. <coughs> Duvazi diye tabir edilen, okuması ve dinlemesi sevap olan sözlerden birisidir. Duvazi. Duvazi cemlerde söylenen deyişlerdir. Zakirler söyler. İlk başlarken zaten Estağfirullah diye bir zikir çeken şey vardır. Cümle günahıma yaptığımız cümle goğu gaybete cümle günahıma estağfurullah diye başlar. Arada da değişik zamanlarda yedi ulu ozanın sözleri nakledilir, söylenir deyiş olarak. Yedi ulu ozanı söylemiştik daha önceden, bir kez daha tekrar edelim. Fuzuli 1, Şah İsmail Hatay 2, Kul Himmet 3, Virani 4, Yemini 5, iki tane daha var, aklıma gelmedi. Bunların sözlerini söylemek cemlerde, söylemek de sevap, dinlemek de sevaptır. Şey gibi hani. Bu sözler Kur'an ayetleri hükmündedir. Bir de Pir Sultan'dır. 6. Kaldı bir tane, onu da sonra hatırlarım inşallah. Hatırlayamamanın sebebi şey, unutkanlık değil de beyinden yapılan ameliyatın sonuçlarından birisi, ileride açılır diye umuyoruz. Bugün işte bu Virani Baba'nın Gel Dilber, Dilber Ağlatma Beni adlı deyişini söyleyeceğiz. Virani Baba 16. yüzyılda yaşamıştır. Şimdi Yunanistan'da olan topraklarda yaşayıp vefat etmiştir. Eğriboz Adası diye bilinir bizde. Şimdi Yunanistan'da orası. Orada doğdu. Necef'te uzun süre Hazreti Ali'nin türbesinde türbedarlık yaptı. Sonra Osman Baba'dan velayet aldı. Ehliyet aldı. Balkanlar'da Aksu Feyz'de bulundu. Orada vefat ettiğini de söylerler.
Yok, Necef'te sır olduğunda söylerler. Yani orada Hazreti Ali'nin türbesinden yükseldiğinde söylerler. Doğrusunu Allah bilir. Virani Baba 7 Ulu Ozan'dan birisidir. Nasip olursa türbesini ziyarete gideriz. Karlıova'da. Birçok sanatçı tarafından aynı besteyle söylenmiş olan bir duasıdır bu. Bestelemeye gerek yok zaten. <coughs> Cem ibadeti için bir bestelenmiştir. Seval Eroğlu söylemiştir. Cengiz Özkan söylemiştir. Başka sanatçılar bunu söylediler. Başlayalım bismillah. Gel dilber, gel, gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına. Dilber deyince aklımıza bir kız gelmesin. Bu dünyadır, şeydir. Yoksa Virani Baba kızlarımızlar hepsini tamamlamış gitmiş. Buradan bize düşen, çıkartmamız gereken ders, kimin adını verirsek duamızın kabul olacağı konusudur. Ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına. Şah-ı Merdan kim? Hazreti Ali, İmam Ali. <coughs> Yani dua ederken mesela İmam Ali hürmetine duamı kabul eyle dersek kabul olur. Birincisi onun adını veriyor bize. Gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına. Du cihanın rehnuması şii Yezdan aşkına. Du cihan iki cihan demektir. Du iki Farsça kelime. İki cihanda da yol göstericimiz, rehberimiz olan Yezdan Tanrı demektir de Farsçada hüda manasına değildir. Bu ateşperestlik zamanlarındaki Tanrı yerine kullandıkları bir zamanda şey. Taraf demektir Şii. Şii taraftar demektir. <coughs> Allah'ım senin aşkına diyor. Senin Ali'nin taraftarları aşkına duama icabet eyle. Şahım Hasan Pir Hüseyin Kerbela meydan için. İkinci imamı ve üçüncü imamı söylüyor. İmam Hasan ve Pir Hüseyin Kerbela meydan için lütfedip bağışla cürmüm Ali Sübhan aşkına. <coughs> <clears throat> Ne istiyormuş Virani Baba? Birinci olarak istediği, bütün suçlarının bağışlanmasını istiyor. Bunun için kimi kullanıyor? Ali Sübhan 1, İmam Hasan 2, İmam Hüseyin 3, Hazreti Ali 4. 4 tane şey kullanıyor. Duacı da Cem'de söylerken bunu hu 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 diye de söylerler. 12 imamı da sayacak zaten. İmam Zeynel Abidin'in abına yundum ise Ali, Hasan, Hüseyin. Dördüncü imamımız İmam Zeynel Abidin'dir. Onun suyuna diyor yumdun ise, arayıp kendi özünde bakırı buldun ise, beşinci imam da onun oğlu İmam Bakır, Muhammed Bakır. <coughs> Onu kendi özünde bulacaksın. İmam Bakır'ın özellikleri neyse. Ceddin evladı Muhammed Cafer'i bildin ise, Şiiler amelde Caferi mezhebine tabidirler. İmam Cafer-i Sadık'tan öğrenmişlerdir. <coughs> İmam Cafer-i Sadık, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de hocasıdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife de onun taraftarı olduğu için zindanda şehit edilmiştir, zindana atılmıştır. Bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı gibi makam teklif edilmiştir. O da reddetmiştir. Ben zalime işte müftülük, neyse yapamam diye. O zindanda şehit olmuştur İmam-ı Azam Ebu Hanife'de. Burada diyor ki ceddin evladı Muhammed. Muhammed'in evladından Cafer'i bildin ise, Cafer-i Sadık'ı bildin ise, rahma gel ol Şah-ı Merdan Ali İmran aşkına. Rahma gel, rahmetli ol, rahmete gel Şah-ı Merdan. Ali İmran aşkına'daki şey burada Ali İmran Kur'an'da bir sure, ikinci, üçüncü suredir. Fatiha, Bakara, Ali İmran. Yani Allah'tan Ali İmran suresi hürmetine istekte bulunabiliriz, dua edebiliriz. Bu tüyoyu bize veriyor ki Virani Baba. Burada da gene hu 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 diye cemaatle söylenir.
Seyyid Musa-i Kazım'dır Ehl-i Beyt'in serveri. Cafer-i Sadık'tan sonra onun oğlu İmam Musa Kazım'dır. Seyyid Musa ki Ehl-i Beyt'in en diyor başı odur. Abdülkadir Geylani feyzi ondan almıştır. Oradan başka bir kol yürümüştür. Abdülkadir Geylani ve Ahmed el-Rufai. Canı aşkı nuş edenler müpteladır ekseri. Aşktan şarabı nuş edenler bu yola müpteladırlar. Şehidi Horasan İmam Rıza'dan beri müptelayı merhamet kıl kalbi viran aşkına. Hu hu. Musa-i Kazım'ın adını veriyor. 7. İmam. 8. İmam İmam Ali Rıza. Türbesi ya da makbaresi diyelim. İran'ın Meşhed şehrinde. <coughs> Çok büyük, sürekli yani 300-500 bin desem abartmış olmam şey var. Ziyaretçisi olan bir şey. Sürekli orada insanlar olur. İran'daki Kum şehrinin önemi de onun kız kardeşi. Oraya giderken o yolda vefat etmiş. Onun mezarının etrafında insanlar yerleştiler ve Kum şehri doğdu. Dini bir şehir oldu. Hatta İmam Ali Rıza'nın şöyle dediği rivayet olunur. Benim kabrimi ziyaret edenler önce kız kardeşimi ziyaret etsinler demiştir. Öyle de yaparlar hala bugün. Kalbi viran aşkına. Hak aşkından kalbi viran olan insanlar vardır işte. Virani de onlardan biridir. Kendisine Virani ismini seçmiştir. <coughs> Şimdi görüyoruz mesela şeyhleri. Özel kıyafetleri var. Dekorları var, kostümleri var. Şık şık elbiseler içinde geziyorlar. Bunların Allah adamı olmayacağına kesin gözüyle bakabilirsiniz. <coughs> Allah yolunun aşıkları bir kere <coughs> zamanın kıyafeti neyse onu giyerler. Bugün hala cübbeyle, sarıkla acayip şeylere gezmezler. Gezenler hokkabazdır yani. Bu dinden para kazanan insanlardır. Bu insanlar da kıyafeti öyle, kalpleri de virandır.
Yani onların kalbinden de istimdat isteyebiliriz kalbi viran aşkına. Hu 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 ya da dost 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 diye de devam eder. 8 imamı saydık. Şahtaki vu şahnakinin bağladım bel rahına. Şahtaki Muhammed Taki'dir. Naki de Ali Naki'dir. Ali Naki, Muhammed Taki. Taki'nin bir anlamı korunan takva sahibi demektir. 9. ve 10. imamları söylüyor. Şahtaki ve Şahnaki'nin bağladım bel rahına. Onların yoluna bel bağladım. Sadıkane ver salavat ehli beyt ervahına. Salavat getiririz ya işte Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diye. Sadıkane ver bu salavatı diyor ehli beytin cümlesinin ruhlarına, ervah ruhun çoğulu. Mail olma yok vefası bu cihan hublarına. Bu cihandaki sevgililere meyletme. Bundan kastı herhalde para, pul, makam, mevki, arsa, arazi falan. Bunların diyor vefası yoktur. Gel feragat eyle eldir, ey dil, ehli irfan aşkına. Ey gönül, bu dünyanın hublarından feragat eyle. Hakikati iste, ahireti iste. Ehli irfan aşkına böyle yap. Demek ki ehli irfan da iltica edilecek şeylerden birisi. Kalbi viran vardı. Burada ehli irfan oldu. Arifler yani. Son dörtlük. Evet, 15 dakikayı geçmeyeceğiz. Ey virani çıkma yoldan doğru raha gel beri. Ey virani diyor kendine diyor. Yoldan çıkma, doğru yolda gel beri. Burada virani kendine değil bize diyor yani. Nasihat ediyor. Muhabbet şefkat senindir ey Hasanül Askeri. 10 imam saymıştı. 11. imamı da saydı. Muhabbet, şefkat senindir ey Hasanül Askeri. Bu 11. imam. 12. imam Muhammed Mehdi mağarada kayboldu. O sonra geleceği, Mehdi olarak geleceği rivayet edilen kişi. 11'de bitiriyor. Evliyalar serfirazı Hacı Bektaş Veli. Sen ganisin ver muradım Mehdi Devran aşkına.
Burada 13'e çıkarttık sayıyı. Hasanül Askeri, Hacı Bektaş Veli'yi koyduk. Mehdi Devran aşkına. Yani ahir zamanda gelmesi beklenen Mehdi'nin adına da dua edilirse icabet olunuyor. Hatta burada Hacı Bektaş Veli'ye iltica ediliyor. Hacı Bektaş Veli'ye de Mehdi Devran aşkına benim muradımı ver diyor. Sen ganisin, ver muradım Mehdi Devran aşkına. Hu, hu, hu. Kimden isteniyor? Hünkâr Hacı Bektaş'tan isteniyor. Hacı Bektaş'ın da türbesine gidip oradan da istenebilir. Bizim Diyanet camiası kesinlikle şunu yazar her yere. Türbeden bir şey istemez, buradaki ölü. Buna Fatiha okuyunuz der. <coughs> Halbuki bizim teyzeler giderler. Hep dediklerini türbelerden alırlar. Türbeden isterler. Türbenin sahibi kimse. Tokadi ise Mehmet Emin Tokadi'ye giderler. Evlenecek oğullarına, kızlarına eş isterler. Bakırköy'de Zuhurat Baba'ya giderler. İşte bir şey isterler. Tokat'ta Gad'a giderler. Gad şifa isterler. İsterler de isterler. Hatta Arabistan'da Türkçe hiçbir tabela yoktur. Hep İngilizce, Arapça, bir iki Farsça var. Hazreti Hamza'nın mezarında şey yazıyor Uhud Dağı'nda. Ölülerden bir şey istenmez diye Türkçe yazmışlar. Türk hacılar bir şey istemesin diye. Bizim halkımız peşincidir. Almasalardı ötekiler gitmezlerdi. Bu türbelerden çaput bağlamak, efendim, istekte bulunmak falan dinen şey değil, yani yasak değil, serbest de değil, böyle bir şey yok. Bunlar gelenek genelde İran ve Türk geleneğidir. Millet istiyor, amacına ulaşıyor ki türbelere gidip hatır gönül koyarak, kullanarak istekte bulunuyor ve istekleri de oluyor. Cümlenize kıymetli vakitler diliyorum. 4 kişi beni izlemiş, 4'üne de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.